Kişi neyle Müslüman olur? Kişi neyle Müslüman olur? İşte biz muhaliflerimizle burada ihtilaf ettiğimiz için onlar müşriklere Müslüman ismini veriyor. Biz müşriklere müşrik ismini veriyoruz. Daha doğrusu şöyle diyelim, onlar Allah'a şirk koşanlara müşrik ismini veriyor. Biz ise Allah'a şirk koşanlara Müslüman ismini veriyor. Biz ise Allah'a şirk koşanlara müşrik ismini veriyoruz. Yani aradaki ihtilafın kökeni kişinin nasıl Müslüman olacağını bilmemekten veya buradaki ihtilaftan kaynaklanıyor. Buradaki ihtilaftan. Yoksa mücerret, muayyen bir şahıs işte dinden çıktı, onu tekfir etti veya bir taraf tekfir etmedi. E bundan dolayı bu kadar abartılacak bir ihtilaf değil bu ihtilaf. Hayır, mesele sadece bundan ibaret değil. Muhaliflerimizin yaptığı şu arkadaşlar. Onlar şirki ve müşrikliği tanımıyorlar. Onlar şirki bilmiyorlar. Müşrikliği, müşrik kimdir? Müşrik kavimlerin özelliği nedir? Bunu bilmiyorlar. Bunu bilmedikleri için, bunu bilmedikleri için ya da bunu unuttukları için ya da e, ihtimal vermiyorum ama bunu bildikleri halde hak ile batılı birbirine karıştırmak istedikleri için onlar hiç Müslüman olmayan ve Allah'a şirk koşan bir kimseye önce Müslüman diyorlar. Bakın, bir Zeyd var. Bu adam Müslüman değil. Allah'a şirk koşan birisi. Namazından, orucundan, la ilahe illallah demesinden, ben Müslümanım demesinden dolayı adama Müslüman dediler. Şimdi adamda şirk fiilleri de var bir tarafta. E sen İslam hükmünü verdin adama. Müslüman dedin. E adamda bir sürü şirk fiili var. Ne yapacaksın? Bu şirke mecbur mazeret bulacaksın. İşte alimlerin fetvalarıyla şirk işliyorlar. Bu yüzden müşrik diyemeyiz efendim. İşte niyetleri salih efendim. İşte bu mesele ihtilaflı efendim. İşte cehalet özrü efendim. İşte tevil özrü efendim demelerinin sebebi bu. Sen hiç Müslüman olmamış bir adama yok la ilahe illallah dedi, yok namaz kıldı, yok oruç tuttu diye Müslüman dersen ve aynı adamda şirki de gördüğün zaman şirk ile İslam bir arada bulunmaz. Bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. O halde sen ne yapacaksın? Müslüman dediğin adamın şirkini yamamaya, sıvamaya, yok etmeye veya özürlü hale getirmeye çalışacaksın. Mesele buradan kaynaklanmaktadır. Arkadaşlar önce müşrik toplumlar nelerdir, kimdir, nasıldır? Çok kısa bunun üzerinde değineyim ben. Önce bunun üzerinde değineyim. Sonra bu müşrik toplumun bir ferdi nasıl Müslüman olur? Onun üzerinde uzun uzun duracağız. Arkadaşlar müşrik demek Allah'a ortak koşan demektir. Allah'a ortak koşan. Müşriğin ilahlarından bir tanesi Allah'tır. Unutmayın, müşriğin ibadet ettiği, tapındığı, yöneldiği ilahlarından bir tanesi Allah'tır. Mekkeli müşrikler hem rububiyette hem de uluhiyette mutlaka ama mutlaka Allah'a yönelmişlerdir. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ. Bu manada ayet çoktur. Onlara gökleri ve yeri Allah kim yarattı dediğin zaman onlar derler ki Allah yarattı. Bu müşriklerin rububiyet noktasında Allah'ı tevhid etmeleridir.
Allah'ı tevhid etmeleri. Uluhiyet noktasında ise ise فَاِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Onlar gemiye bindikleri zaman, gemiye bindikleri zaman ihlasla Allah'a ibadet ederler diyor. Bak bu da müşriklerin uluhiyet noktasında Allah'ı tevhid etmeleri. Yani Allah'ı birlemeleri. Ama bu hayatlarının tamamında değil. Hayatlarının bir kısmında rububiyet ve uluhiyet noktasında Allah'a iman ettikleri için ve devamında da Allah'a şirk koştukları için onlar müşrik ismini alıyorlar. Bundan dolayı Allah subhanehu ve teala onların çoğu Allah'a şirk koşmadan iman etmez. Yani bir taraftan Allah'a iman eder, bir taraftan ise bu imana şirk bulaştırır diyor. İşte bundan dolayı iman edip imanlarına şirk bulaştırmayanlar ayeti nazil oluyor. Yani ey Mekkeli müşrikler, siz Allah'a iman ediyorsunuz ama sizinle bizim aramızdaki fark, siz Allah'a iman ediyorsunuz, şirk ile beraber iman ediyorsunuz. Biz ise hanif, şirksiz iman ediyoruz. Ayetin manası budur. Ayetin manası budur. İman edip imanlarına zulüm karıştırmayanlar orada Mekke'de tevhid ehline işaret etmektedir. Diğerleri iman edip imanlarına şirk karıştırmakta, tevhid ehli ise şirkten soyutlanmaktadır. O halde kardeşler, müşriğin, müşriğin ibadet ettiği, yöneldiği, tapındığı, saygı duyduğu, tazim ettiği ilahlarından bir tanesi Allah. Allah'la beraber başka ilahlara da ibadet etmektedir, bu bir. İki, müşrikler umumiyetle kendilerini bir önceki Resul'e nispet ederler. Mekkeli müşrikler İbrahim Aleyhisselam'a nispet ediyordu. Firavun ve hanedanı Yusuf Aleyhisselam'a nispet ediyordu. Yahudiler Musa Aleyhisselam'a nispet ediyordu. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a kendilerini nispet ediyorlardı. Yani müşriklerde risalet inancı umumiyetle vardır. Müşriklerde risalet inancı olduğu için bu risaletten aldıkları şeriatı kısmen uygularlar. Bakın Yahudiler namaz kılarlar, oruç tutarlar, Hristiyanlar namaz kılarlar, oruç tutarlar. Mekkeli müşriklerde de İbrahim Aleyhisselam'dan aldıkları şeriatın birçoğu uygulanmaktadır. Ee, Şah Veliyullah Dihlevi Hüccetullah-ül Baliga isimli kitabında bunu uzun uzun anlatır. Meleklere iman etmeleri, onların ahiret gününe iman etmeleri, hamile-i arş, arşı taşıyan meleklerin dört olduğuna inanmaları, kuşluk namazı kılmaları, duha namazı kılmaları, itikafa çekilmeleri, oruç tutmaları, haccı, hac etmeleri, Ramazan orucu tutmaları, üçten dokuza yani üç talakla hanım boşamaları, fıtrat temizliklerini yapmaları. Yani Mekkeli müşrikler İbrahim Aleyhisselam'dan kendilerine miras olarak kalan e, şeriatı kısmen de olsa, bozulmuş da olsa müşrikler uygulamışlardır. Ha, şimdi arkadaşlar daha birçok şey söylenebilir ama konumuz açısından hocam müşrikler la ilahe illallah diyor. Ya da şöyle diyelim, müşrikler Peygamberin şeriatını uyguluyorlar. Evet, müşrik bunu uygular. Müslümanla müşrik arasında, muvahhidle müşrik arasındaki fark peygamberin şeriatını uygulayıp uygulamamak değildir. Muvahhidle müşrik arasındaki fark peygamberden gelen o şeriatten bazı şeyleri uygulayıp uygulamamak değildir. Muvahhidle müşrik arasındaki fark peygambere iman edip etmemek değildir. Muvahhidle müşrik arasındaki fark Allah'a iman edip etmemek değil. Muvahhidle müşrik arasındaki fark şirki terk etmektir. Şirkten uzaklaşmaktır. Şirkten beri olmaktır. İşte muhaliflerimizle anlaşamadığımız nokta budur. İçinde yaşadığımız toplum şirki terk etmemiştir. İçinde yaşadığımız toplumda iki tane büyük şirk vardır. Birisi hakimiyet şirkidir, birisi de kabir putperestliğidir. İçinde yaşadığımız toplumun ekserisi, kendini İslam'a nispet eden muhafazakar kesimin hemen hemen ekserisi ya hakimiyet noktasında teşri yetkisini Allah'tan gayrısına vermekle Allah'a şirk koşmaktadırlar. Ya da kabirlerden, şeyhlerden, ölülerden istimdatta bulunarak, onlardan istigasede bulunarak, onlardan istianede bulunarak Allah'a şirk koşmaktadırlar. Ve bu üzerlerindeki şirkle beraber Allah'a iman ettiğini söylüyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiklerini söylüyorlar. Muhammed aleyhisselamın sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatından gelen birçok şeyi de uyguluyorlar. Namaz, oruç, hac gibi, zekat gibi, la ilahe illallah sözünü ikrar etmek gibi. Tıpkı kendilerinden önce selefler, müşrikler de aynen böyle yapmışlardır. İşte muhaliflerimiz bu haliyle aslen müşrik olan, kendisini İslam'a nispet etse de Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar beyan ettiği iki büyük şirki işlemelerin neticesinde hiç Müslüman olmadılar. Yani ben Türkler hiç Müslüman olmadı demiyorum. Bunu devamlı bana nispet ediyorsunuz. Bir yazardan dolayı ben Türkler hiç Müslüman olmadı tarih boyunca demiyorum. İçinde yaşadığımız toplum Müslüman bir toplum değildir. İki büyük şirki bil fiil dolu dolu işlemektedir. Bu toplum hakimiyet, teşri yetkisini Allah'tan gayrısına vermekte. üç beş yılda bir bunu yapmakta. Ee, en ufak bir ihtilafında tağutun muhakemesine gitmektedir. İçinde yaşadığımız toplum kabirlerden, türbelerden, tekkelerden, e, şeyhlerden, tarikat liderlerinden veya şundan veya bundan medet bekleyerek iki büyük şirki dolu dolu işlemektedir. İşte muhaliflerimiz önce bu müşrik toplumun ferdine Müslüman diyor. Önce bu topluma Müslüman diyor. Bu toplumun ferdine. E şimdi ferdi Zeyd'i ele aldık. Adam Allah'a şirk koşan birisi. E ne yapacağız? Buna Müslüman ismini verdik. Şirkle İslam'ı bir arada tutamayacağımız için adamın şirklerine mazeret kelime yerindeyse uyduracağız. Dedikleri aynen bu şekilde muhaliflerimizin. Bundan dolayı cehalet özrü meselesi gündeme geliyor. Bundan dolayı e, iyi niyetle o yaptı, iyi niyetle şunu yaptı, niyeti bu değil gibi mazeretler işte bundan dolayı açığa çıkıyor arkadaşlar. Biz ise şunu söylüyoruz.
Ee, bu Zeyd oy atmaya gitmesi de zaten müşrikti. Oy atmak müşrikliğinin neticesi, müşrikliğinin sonucudur. Yoksa oy atmanın sonucu müşriklik değildir. Bu müşrik olduğu için oy atmaktadır. Müşrik olduğu için oy atmaktadır. Müslüman olabilmesi için iki büyük şirkten mutlaka ama mutlaka kurtulması gerekir.